Özleyeceksin mi Angela?
Ay tabii özlerim ben kızımı. Gece bakarım orada yatıyor mu diye.
Çok bakarsın daha.
Hiç getirmeyeceğim mi?
Getirmeyeceğim. Kız bıraksana hemen, bitin kanlandı bir günde.
Aa, niye? Aa, bugün çok iyiyim, hiçbir şeyim yok. Oğlum
E tamam da yeter, bırak ben yaparım.
sen yok. Ay.
Yapamıyorum.
Yani sen yalap şalap yapıyorsun.
<laughs> Sen nasıl yapıyorsun? Anne senin gücünle benimki bir mi?
Bak ben, ama sen hemen geçiyorsun bir şeyle.
Sen ne yapıyorsun?
Ben kaçıncı dönüştürüyorum.
Ben de öyle yapıyorum ya.
Neyse ben bugün yapayım da sen de sonra.
E tamam da yorma kendini.
E, yorulmuyorum ki ben.
Onu ya özlemle çiğ börek yapmayı öğren.
İki, iki.
Anne gördün mü, gördün mü?
İyi.
İki tane kocaman gördün mü?
Gördüm işte, patlat hemen.
Patlatıyorum.
Patlat, gözü çıksın.
Kim onlar?
Gözü, gözü olanı.
Gözü olanın gö...
Gözü çıksın.
Aa.
Aydın bana bir tane.
Gel sen patlat, sen daha güçlü, ana eli.
Ben şimdi okuma yapacağım da.
Anneyim ben, anne.
Ben
Anne. Patlat.
ay uzaktan aynı göz.
Aa, patlat.
Vallahi patlattım.
Ha. Söyle gözü olanın, söyle.
Gözü olanın gözü çıktı.
Ha.
Ah.
Ver. Aa, ne istiyorsunuz be bizden?
Ay bağırma. Ay.